Evet arkadaşlar, dün üniversitemizde şirketlerin dört büyük şirketin, dört büyük ekonomi şirketinin tanıtımı oldu. The Big Four olarak geçiyor bizde. Ve onlardan böyle küçük hediyeler falan verdiler birkaç tanesi. Genel olarak oradaki şeyi anlatacağım. Aynı zamanda da bunları göstereceğim. Şimdi bu Deloitte'ın e, paketi. Zaten Türkiye'de de var diye biliyorum e, bağlantıları. Öncelikle böyle bir katalog. Bunu önceden de geldiklerinde bir kere bir şey yapmışlardı. Bu Big Four dediğimiz olayda arkadaşlar ilk kez dördü de bir anda geldi. O yüzden güzeldi. Hepsiyle böyle konuşabiliyorduk. İşte nasıl başvuru yapılır, nelere dikkat etmemiz lazım. Mesela onlar ne iş yapıyor, orada neler yapıyorlar. Mesela ben bir Steuerberater adamla konuştum. Onu yapmak istediğim için. Aa bu ne? Aa böyle bir paket arkadaşlar. Paket demeyeyim de böyle bir... Bu ne ya? Sebze meyve için herhalde. İlginç. Okey. Bir adet kurşun kalem. Bunu and Y'den aldım. Lebkuchen. Ee, bu Weihnachten zamanı, Christmas zamanı burada çok meşhur. Böyle bir el dezenfektanı. Böyle bir protein bar sanırım. Evet, iki kalem bu um, Deloitte'den, bu E and Y'den sanırım. Bir tane lip balm galiba. Aa, ilk kez. Bu ne ya? Açılmıyor ki. He, basmam mı lazım? Bu ne arkadaş? Aa evet. Şuna bak. Çok ilginç. Sanırım böyle bio şeyleri, yani geri dönüşüme falan çok dikkat ediyorlar. Böyle Nachhaltigkeit falan. O yüzden hep böyle sanırım ilginç. Ama neyse, buradan ne öğrendim? Şunları öğrendim. E, tüm şirketler kesinlikle, yani bu çok yeni bir bilgi değil tabii ki ama ilk önce stajyer olmanızı istiyor. Kesinlikle böyle direkt almak çok zor. Özellikle yani tabii ki eğer çok belli bir geçmişiniz varsa, işte orada burada çalışmışsanız ama alırlar ama kariyerine başlayacak biri için bu çok zor. Ben mesela stajımı başka bir şirkette yaptım ve sordum, dedim ki sizce e, yine de şey alırlar mı? Dedi ki e, her şirketin kendi işleyişi var ve gerçekten o şirkette staj yapmadığınız sürece olmuyor. Yani mesela altı ay falan önerdiler bana, altı aylık bir e, staja başvur diye. Artık bilmiyorum, bakacağız ama böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık ne anlattım, ne anladınız bilmiyorum. Ama bu kadardı. Bye.